Milli Eğitim Bakanlığı'nın uzun süredir bazı söylemleri var. Bir açıklamasında şunu söyledi. Sermayenin dedi özellikle patronların ara eleman sıkıntısı var. Buna göre düzenlemeler yapılması gerekiyor diye ipuçlarını verdi. Daha sonrasında da şöyle bir şey görüyoruz. Eğitimle ilgili yapılacak düzenlemelerin, eğitimle ilgili alınacak kararlar da genelde eğitimin içerisinde bulunan en önemli kişiler, işte öğretmenler, veliler, öğrenciler ya da eğitim bilimiyle uğraşan kişilerin, kurumların değil de dışarıda işte STK olarak nitelendirilen dernekler, bazı cemaatler ya da bu şekilde sermaye çevrelerinin daha etkin kılınmaya çalışıldığını görüyoruz. Yani şimdi baktığımızda Türkiye'de çocuk işçiliği almış yürümüş. Özellikle son yıllarda MESEM uygulamalarıyla bakanlığın çocuk işçiliğine özendirmesiyle aileleri eğitimden de bir kaçış söz konusu. En son baktığımızda YKS sınavlarında biz bu gerçekliği bir kez daha gördük. YKS'de 2023 yılına kadar bir artış söz konusuyken 2023'ten itibaren bu tarafa doğru son 2 yılda 1 milyon bir azalma var başvuru sayısında. Burada da en büyük etkenlerden birisi MESEM uygulamalarının yaygınlaştırılması ve çocuk işçiliğinin önünün açılması. Çünkü ekonomik koşullar, ekonomik sıkıntılar o kadar had safhaya varmış ki aileler çocuklarını okutamıyorlar, eğitime pay ayıramıyorlar. Bu eğitime ayıramadıkları payı da bir şekilde çocuklarını işte MESEM'ler yoluyla sermayeye ucuz iş gücü şeklinde sunarak ve bu özendirilerek özellikle bazı çevrelerce çocukların bu emekleri maalesef sömürülüyor ve bu da çok derin bir yara. Eğitimde olması gereken çocukların elinde anahtarla kalem tutması gereken çocuğun elinde anahtarla veya başka araçlarla iş gücüne sunulması kabul edilebilir bir durum değil. Bu sermaye kesiminin özellikle çocuk işçiliği özendirecek şekilde onları bir şekilde ara eleman diye görüp onları işe, çalışma hayatına katmaları gerçekten çok garabet oluşturan bir şey. Yani Türkiye'nin bazı gerçekleri var. Geçim sıkıntısı, insanların yaşamış olduğu ekonomik darboğaz, ekonomik sıkıntılar. Siz ara eleman sıkıntısı yaşıyorsanız çalışma şartlarını iyileştirin. Burada insanlara verdiğiniz ücretleri arttırın. Günümüzde açlık sınırının üstünde ya da yoksulluk sınırında bizler mesela yoksulluk sınırına yakın bir maaş alıyoruz. Bu insanların hayat şartlarını iyileştirin ki güzel imkanlar sunduğunuzda bu insanlar zaten gelirler. Ara eleman sıkıntısı da yaşamazsınız, başka şey de yaşamazsınız. Çocuklara göz dikilmiş durumda. Bu liselerin süresinin kısaltılması ya da işte zorunlu eğitim kapsamından çıkarılarak çocukların bir şekilde Çalışma hayatına sürülmeye çalışılması gerçekten çok acı, çok kötü bir olay. Türkiye'de en büyük derin yaralardan bir tanesi de erken yaşta çocuk evlilik. Bu şekilde siz eğitim süresini zorunlu olmaktan çıkardığınız sürece, liseyi zorunlu olmaktan çıkardığınız sürece bunun yolunu açıyorsunuz. Eğitimle ilgili kararları dernekler, vakıflar veya işte sermayedar kesimlerle değil de eğitimin bileşenleriyle, velilerle, çocuklarla, sendikalarla, eğitim sendikalarıyla ve eğitime kafa yoran, bilime kafa yoran, bilimsel çalışmalar yürüten, bu modeller üzerinde çalışan kişileri işin içine kattığımızda gerçekten ilerisi için daha böyle güzel alanlar yaratabiliriz. Çocuklarımıza daha güzel sistemler yaratabiliriz. Yani eğitim bir haktır. Çocukluk evresi ise korunması gereken bir özellikle hem uluslararası yasalarla hem de ülkemizin taraf olduğu ve yine aynı şekilde anayasamızda yer alan yasalarla korunması gereken bir şeydir. Ve ne derneklerin, ne vakıfların, ne sermaye kesiminin, hiçbir kimsenin bu çocuklarımızın geleceğinin çalmasını doğru bulmuyoruz. O nedenle yapılan bütün düzenlemelerde çocuğun yararının esas olması, çocuğun yararına yönelik, sermayenin yararına değil de çocuğun yararına yönelik bir düzenlemelerin yapılmasını talep ediyoruz, istiyoruz ve bunun için de mücadele ediyoruz. Sonuna kadar da mücadele edeceğimizi de buradan söyleyelim.